Selam ve saygılar arkadaşlar. Şu an yeni bir videoma hoş geldiniz. Şu an Almanya'nın Duisburg şehrinde size yani İstanbul sanılacak bir yer yani burası. Maslov arkadaşlar, burada her türlü Türk mallarının bulunduğu, Türk esnafının bulunduğu, gelinlik, her türlü kıyafetlerin bulunduğu bir çarşıyı çekiyorum arkadaşlar size şu an. Çok değişik şeyler göreceğiniz Almanya gibi bir yerde bunu gerçekten de yani insanların bol olduğu bir yer. Şu an hep beraber göreceğiz burada arkadaşlar. Bakalım. Evet. Takım elbiselerin olduğu dükkanlar. Karşıda yine aynı olduğu gibi. Şu an bura İstanbul. Yani İstanbul çarşısı sayılır burada, öyle derler yani. Türk çarşısı burası. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. YouTube'a abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Size değişik yerlerden, değişik kasabalardan sürekli videolar çekmeye çalışıyorum. Var çok değişik videolar izleyebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel bir çarşı. Sabah erken olmasına rağmen yani yoğunluk çok. <clears throat> Genelde burada Türkler, Bulgarlar, Romanların yoğun olduğu bir bölge. Gerçekten canlılık. Şimdi bütün dükkanların isimleri Türkçe. Yani çoğunluğu. Yani esnaf tabelalarında yazanlar. Ve böyle çevirelim. Evet. Şimdi ileri merkeze doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Burası Duisburg Maslov. Bütün gelinlikler falan her şey mevcut burada gördüğünüz gibi. Her türlü takım elbiseler.
Mesela cepliği görüyor musun şeyi yandan?
<clears throat> Kafeteryalar, altıncılar, gelinlik, damatlık. Bakın arkadaşlar.
Çok yerde açılmamış daha tam olarak. Şöyle de çevirelim. Üst katlara yazıyor töre. Kendini buraya geldiği zaman İstanbul'da gibi görüyor insan. Bir de böyle Köln'de var. Orayı da çekeceğim size inşallah. Hepsi Türk yerleri çoğunlukla. Sabah olmasına rağmen bayağı bir yoğunluk var. Evet. Buradan elbise almıştım. Foto Özlem mesela isimleri. Hep Türkçe. Nişantaş yazıyor karşıda. Gördüğünüz gibi tüm gelinlik, damatlık. Bu tarafta da aynı. Bakın arkadaşlar modeller.
Albin yazıyor. Özurfa Restoran Cafe. Türkiye. Adeta Türkiye. Gözleme ev mantısı. Böyle çıkalım böyle. Kültür Merkez Camisi. Karşıda tabelayı görüyorsunuz. Gül gelinlik. Saray çeyiz. Hep Türk. Bu tabelaların hepsi Türk arkadaşlar. Emsal bayi. Tramvay çok ses yapıyor. İmza. Bako imza. Döner. 3.50 yazmış. 3 euro 50 kuruş yazmış dönere 50 yani euro olarak. Burada insanlar kahve içiyor. Çay kahvesi.
Meret kim? Ha? Meret kim? Meret kim de Meret kim? He. Kiosk Ecek. Ah. <clears throat> Böyle uzayıp gidiyor arkadaşlar. Burada Ali Baba her türlü yemek yeme yerleri. Sulu yemekler falan hepsi bulunuyor. Genelde ben Ali Baba'ya gidiyorum yemek yemeye. Bisiklet yolundan gidiyorum çünkü yayalar kalabalık oldu mu geçmek zor oluyor.